Edebiyatı dediğimiz zaman aklımıza şiirler ya da romanlar geliyor. Halbuki bu eserlerin yazarları da en az eserleri kadar ilgi çekici. Şair ve yazarların hayatları biraz incelendiğinde çok farklı bilgiler ile karşılaşmak da mümkün. Günümüz dedikodularından sıkıldıysanız gelin biraz da edebiyat dünyasının dedikodularına bakalım. Neyzen Tevfik çok sık alkol tükettiği için bir gün bir daha içki içmeyeceğine, alkolü ağzına götürmeyeceğine dair yemin etmiş. Ancak dayanamamış ve midesine bir hortum uzatarak ağzına hiç değdirmeden içki içmeyi başarmış. Yine de kendisi sözünün eri bir insanmış. Yahya Kemal'i hepimiz eserleriyle tanıyoruz. Bir de gelin Nazım Hikmet ile olan anısını görelim. Nazım Hikmet, Yahya Kemal'in öğrencisidir. Hikmet'in evine de bu vesileyle sık sık girip çıkar. Nazım Hikmet'in annesi Celile Hanım ise güzeller güzeli bir kadındır. Peşinden sayısız kişinin koştuğu Celile Hanım'a aşık olan isimlerden biri de Yahya Kemal'dir. Bu aşktan haberdar olan Nazım ise deliye dönerek Yahya Kemal'i tehdit etmiştir. Nazım bir gün evine gelen Yahya Kemal'in paltosunun cebine "Hocam olarak girdiğiniz bu eve babam olarak giremezsiniz" yazan bir not kağıdı bırakmıştır. Doğal olarak bu Celile Hanım ve Yahya Kemal ilişkisinin bitişi olur. Cahit Sıtkı Paris'teyken onun şansına 2. Dünya Savaşı çıkıverir. Üstüne de Paris Almanlar tarafından bombalanmaya başlar. Oradan nasıl kaçacağını bilemeyen Tarancı araba da bulamayınca çözümü bisiklette bulur. Paris'ten İstanbul'a kadar bisiklet ile gelir. Tabii ki bu hikaye ne kadar doğru bilemiyoruz ama eğer doğruysa şairi bu azminden dolayı tebrik ediyoruz. Cahit Sıtkı Tarancı biraz yaramaz bir çocukmuş. Hangi çocuk değil ki? Ama ünlü şairin babası Cahit Sıtkı'yı yaramazlık yaptığı bir gün pencereden aşağı sarkıtarak korkutmuş. O günden sonra ise şairimiz ölümden de çok korkmaya başlamış. Korkularının üstüne gitme yöntemi olarak ise şiirlerini kullanmış ve şiirlerinde hep ölümden bahsetmiş. Bu soru yüzünden kavga edilebileceğini eminiz ki düşünmüyorsunuzdur. Ancak bu soru yüzünden Sait Faik ve Peyami Safa resmen birbirine girmişler. Peyami Safa ben çocuk yerine tabloyu kurtarırım deyince Sait Faik delirmiş ve Safa'nın üzerine yürümüş. Kavgayı ise oraya giden insanlar zor ayırmış. Sanırım o zamanlarda da düşünce özgürlüğü yokmuş.
Aziz Nesin vakıfta bulunan çocuklara şöyle söylermiş. Her biriniz tabağında bir tane pirinç tanesi bırakırsa 40 pirinç tanesi eder. Bir tane daha çocuk doyar onunla. Bu cümlede bir şey yok diyecekler elbette vardır. Haklılar da ama daha bitmedi. Nesin o kadar cimri bir insanmış ki gazetelerin boş kalan kısımlarını not kağıdı olarak kullanırmış. Yazılarını ise mutlaka kurşun kalemle yazarmış ki sonra silip yeniden başka şeyler yazabilsin. Hüseyin Rami mikroplardan ve hastalıklardan çok korkarmış. Mikroplardan korunmak için ise tam 100 çift eldiven almış ve sürekli onları giyermiş. İhsar'ın en büyük takıntısı temizlikmiş. Bu takıntı o kadar fazlaymış ki arkadaşları neredeyse suyu bile yıkayarak içecek diye söylenip dururlarmış. Orhan Veli bir gün yolda yürürken belediyenin çalışma yapmak için açtığı çukura düşmüş ve başından ağır bir şekilde yaralanmış. Birkaç gün hastanede kalan Veli maalesef ki kurtarılamamış ve vefat etmiştir. Cemal Süreya, Elma isimli şiirinde soy isminden Y harfini attığını açıklar. Nedeni ise arkadaşı ile bir iddiaya girmesi ve iddiayı kaybetmesi. İddia ise Üvercinka'nın telefon numarasıymış. Yani doğrusu Cemal Süreya. Tanpınar çok iyi el falı bakıyormuş. Hatta arkadaşları Tanpınar hakkında şöyle söylemişler. Zaten Hamdi'nin bir medyum yanı vardı. El falınıza bakar, her şeyi bilirdi. Attila İlhan ise Edip Cansever'in yeteneksiz bir şair olduğunu düşünüyormuş. Mehmet Rauf para kazanmakta zorlandığı bir dönemde para kazanabilmek için pornografik içerikli romanlar yazmış. Hatta o romanlar yazarın başını belaya sokmuş ve mahkemeye sevk edilen Rauf 6 ay hapis cezası almış. Mehmet Akif Ersoy'un asıl mesleği veterinerliktir. Bir gün mesleğinden dolayı kendisini küçümseyen arkadaşına ise şu cevabı vererek hepimizi kendine hayran bırakmayı başarmıştır. Siz baytardınız değil mi? Evet, bir yeriniz mi ağrıyordu? Ümit Yaşar, intihara meyilli ve melankolik bir adammış. Hatta birçok kez intihar etmeye kalkışmış ama başarılı olamamış. Daha sonra Ümit Yaşar oğlunun kız arkadaşına aşık olmuş. Ümit Yaşar'ın oğlu Vedat bunu öğrenmiş ve kendisini Galata Kulesi'nden aşağıya atarak intihar etmiş. Avucunda ise bir not varmış ve bu not babasınaymış. Notta ise intihar öyle edilmez, böyle edilir yazıyormuş.